Herkese merhaba arkadaşlarım. Herkese merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Ee, arkadaşlar düşündüm, taşındım. Bayağı düşündüm, taşındım. Ee, alışveriş yapma e, gereği duydum. Böyle arkadaşlar şöyle sizlere göstereyim hemen. Ee, gösterdiğim kadarıyla şuradaki üstlerim arkadaşlar bayağı az kaldı yani. Ben e, yani böyle ev turunda da çıkmak istiyorum arkadaşım. Anladığınız kadarıyla bugün sizlerle beraber alışveriş yapacağız. Ee, onun için de böyle hani arkadaşlar tanıyorsunuz, bakın şuradaki şeyler eşyalarım benim özel eşyalarım. Gördüğünüz kadarıyla yanına bir iki bir şey alacağım arkadaşlar. Peki çok fazla bir şey almayacağım. İlk önce şöyle kendime parfümden sıkacağım. Sonra şunları alacağım. Kamerayı şuraya koyalım. Makyaj yapacağım. Şöyle bu rengimi değiştireyim. Kendimi temizledim arkadaşlarım. Güzel oldu. Arkadaşlar bu arada annemden izinsiz telefon tabletimi aldım. Yani arkadaşlar anladığınız sürece, ay kamerayı almadık. Anladığınız sürece arkadaşlar bugün sizlerle beraber market alışverişi yapacağız. O zaman orada görüşürüz. Arkadaşlar gitmeden böyle bir ev buldum. Onu göstereyim. Allah. Nasıl bir kız ya? Gö- gitmeden orada göstereyim size dedim ve o da çok dağınık. Ya ama yani dağınık olmadığı sürece çok güzel. Şöyle bir şeyler çiziyorsunuz buraya. Şöyle mesela şunu alalım. Böyle bir şeyler çiziyorsunuz işte. Bu da kurşun kalem. Böyle bir şeyler çiziyorsunuz. Evet. İki katlı aynı zamanda bu ev. Burada kıyafetleri falan var. Oo, bu ne? Ha, dolabıymış, minik dolap. Burada ev anahtarı. Burada böyle kumanda falan var. Yani biz ne edebiliyorsunuz? Aa, çok güzel. Kendine uygun ev var. Arkadaşlar videoyu çok uzatmayalım. Çünkü arkadaşlar annem eğer uykudan kalkarsa videoyu gördüğümü görür, sonra video yarım kalır arkadaşlar. Videoyu YouTube'a atamam. Neyse orada görüşürüz. Arkadaşlar ben hala şoktayım. Karakterimi bulamıyorum. Bekle. Al Allah Allah.
Ciddiyim, karakterimi bulamıyorum. E buraya koymuştuk, siz de görmüştünüz hatta. Aa, buldum lan. Tamam. Görmemişiz arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar e, şöyle bir gezelim marketi. Hmm. Ay durun. Şöyle sepet alalım ilk başta. Kameramızı içine yok içine koymayalım. Ben geliyorum, bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane market sepeti buldum. Onunlayım şu anda arkadaşlar. Şimdi bir tane şuradan şöyle bir şey var. Bu e, adını unuttum arkadaşlar. Ama şunu da alacağım ilk başta. Şundan da alalım. Aa, karabal. Bunu, bunu çok seviyorum. Bunun tadı çok güzel arkadaşlar. E, makarna alacağız. Bekleyin, koki alacağız. Koki diyorum ama. Aa, bu ne? Ha, pilavmış. Pilav alalım. Yani pirinç yani. E, bir tane şey işte. Adı neydi? E, kurabiye alalım. Şundan da yiyelim arkadaşlar. <laughs> Çaktırmadan yiyelim. Tamam. Ee, şimdi şöyle Miga'nın yeni şeyleri bunlar. Bir de şundan çayın yanı çok güzel gidiyor arkadaşlar. Ondan alacağım. Nereye evinin yerine... Ay öyle kalmış o. Ee, nereye taşıyacağım biliyorum arkadaşlar. Çünkü evde çok bayağı yani şey var. İçecek tarafı. Hmm, evet, dondurma alalım. Evet, biliyorsunuz dondurmayı çok severim ben. Yani bazılarınız bilmemiş olabilir. Ama ben bayılırım. Bundan dondurmuş alıyoruz. Bu arada ise arkadaşlar bugün üstüme böyle günlük yaptım. Çok güzel olmuştur umarım. Ee, şimdi hmm, içecek olarak bir şeyim var yani. Her şeyim var orada evde. Yani lazım olmayan şey yok. Aa, midye. Allah Allah. Neyse boş verin midye. Iy, ıy. Dıt. Çok iğrenç. Ciddi mi? Onu öyle canlı canlı mı satıyorsunuz? Ay ayıp ya, rezil, resmen rezil. Arkadaşlar buraya Ejin'le biz şey sanmıştık, asansör. Şimdi gidelim. Ha, meyve alalım, durun. Kavun alacağım. Ne, bir, bir şey daha lazım. Bu ne? Ha, avokado. Ee, şu bir de şu lazım. Bir de şu lazım. Arkadaşlar ben bir tane yemek yapacağım da ondan lazım yani. Ha, bir de makarna aldık mı biz? Hatırlamıyorum ama şöyle bir makarna alacağız. Ee, ha, aha, merhabalar, merhabalar. Nasıl yardımcı olabilirim? Ay. E, merhabalar, ben şey aşağı ineceğim. Orada fiyatı ödeyebilir miyim yukarı çıkıp? Evet. Peki. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, iniyoruz. Evet, iniyoruz.
Evet. Ama buradan A T M parası var. Ha, böyle değişik yerler baksanıza. Çok değişikmiş burası. Arkadaşlarım. Keşke çantamı yanıma getirseydim. Çantam da açılmıyor biliyorsunuz oyunda arkadaşlar. Evet, tamam, burada alacağım bir şey yok. Arkadaşlar parayı ödedik. Şimdi bunları böyle götürebiliriz. Ben bunları evde yerleştireyim ya da arkadaşlar. Şöyle bir karakteri verelim. Evet arkadaşlar, bir karakteri verdik. Zaten ben şey yaptıktan sonra. Ay çok tatlış bu. Biliyor musunuz bu makine? Bu kartı alıyorum. Bu kartı alıyorum ya. Bu lazım olabilir arkadaşlar. Ay arkadaşlar neredeyiz? Heh. Tamam, kart da lazım olabilir. Ay, çok tatlı. Çok tatlı. Arkadaşlar bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Gelelim şuraya. Arkadaşlar ben geliyorum. Annem uyandı mı uyanmadı mı bir bakacağım. Geliyorum. Arkadaşlar annem uyanmış. Sizi çok seviyorum. Bay bay.